Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hesabımız iki bin yedi yüz kupa ve hesabımızda gördüğünüz gibi bu karakterler var. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Jackie'yi de çıkarttım. Ender bir karakter, süper ender olarak geçiyor. Ağır iskelet. Daha hiç kullanmadım arkadaşlar. Kazanan şimdi hayırlı olsun. Hemen şuradaki sandığımız var, onları da açalım. Evet, hesabı almak için tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmanız yeterlidir. Yoruma da bunları yaptıktan sonra katılım yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.